Merhabalar, Marifet Zamanı'na hoş geldiniz. Bugün sizlere kolay, bir o kadar lezzetli, kremalı bir pasta yapmak istiyorum. Öncelikle yarım paket tereyağı, 1,5 bardak şeker, mikserle çırpıyoruz. Tereyağımızı, şekerimizi çırptık. Şimdi 3 yumurta kıralım. Tekrar çırpıyoruz. Şimdi 1,5 bardak un, 3 kaşık kakao, vanilya, kabartma tozunu eledik. Bunları katıyoruz. Güzelce bir karıştıralım. Şimdi mikserle tekrar çırpalım. Şimdi yağlamış olduğumuz tepsiye karışımımızı katıyoruz. Biraz yoğun bir hamur oldu bu. Ama piştiği zaman yumuşacık oluyor. Kekimizin hamuru hazır. Önceden ısıtılmış fırında 180 derecede pişiriyoruz. Pastamızın kremasını hazırlıyoruz. Yarım kilo sütümüz katalım. 3 kaşık şeker, 3 kaşık un, 1 kaşık nişasta. Güzelce çırpalım şimdi bunu. İyice çırptıktan sonra ocağa alıyoruz.
Bir tane yumurta kıralım. Kaynayasıya kadar pişiriyoruz. Kremamız pişti. Yarım paket krema katıyoruz. Karıştıralım bize. Kremamız hazır. Pasta kekimiz pişti. Onu soğumaya aldık. Bu arada kremamıza vanilya katıyoruz. Karıştıralım. Pasta keki ve kremamız soğudu. Şimdi bunu hazırlıyoruz. Dairesel şeklinde kesmeye çalışıyorum. Kaşık yardımıyla alalım.
Ortasını öyle alacağız. Ha? Çukur mu olacak ortası şimdi?
Evet.
Tamamen almayacağız.
He?
Tamamen almayacağız. Sadece üst kısmı.
Yok yok. Geri kalanı bastırıyoruz.
Şu parçayı da al istersen, bak bu da.
Soğuttuğumuz kremadan katıyoruz. Bir saat buzdolabında beklettiriyoruz derin dondurucuda. Şimdi de pastamızın pudingini hazırlıyoruz. Antep fıstıklı puding. Bir paketini katalım tencereye. 2,5 bardak süt. Kaynayıncaya kadar karıştırıyoruz.
Pastamızı süslemek için hazırlayacağımız krem şantiyi şu an yapıyorum. Yarım su bardağı soğuk süte bir paket krem şanti koyuyoruz. Ve çırpıyoruz.
Evet, krem şantimiz şu an gördüğünüz gibi hazır. Biraz sonra bunu pastamızı süslemek için kullanacağız.
Pastamızı buzdolabından çıkardık. Şimdi pudingimizi katalım. Şimdi süslemeye geçebiliriz. Krem şanti alabilir miyim? Şimdi pastamızın ortasına rendelemiş olduğumuz çikolata parçacıklarını serpiyoruz. Tamam. Pastamız hazır. Videomuzu beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı unutmayın. Hepinize afiyet olsun.